Değerli izleyenler, güzel haber geldi. Şuşa'nın girişine de bayrak asıldı. Yayınımda kahramanlara rica etmiştim. Teşekkürler komandolar. Teşekkürler kahraman Türk askerleri. Evet, Azerbaycan'ın ordusunun kahraman neferleri Türk bayrağını tekrar astılar Şuşa girişine. Neymiş efendim? Ermenilerin canı sıkılıyormuş. Bizim de Rus bayrağı görünce canımız sıkılıyor. Onların canı can da bizimki patlıcan mı? Ama kahramanlarımız Şuşa girişinden resimler yollayıp beni teskin etmişlerdi. Evet, bir nevi moral bulmuştum. Ama şimdi bu kare beni oldukça memnun etti. Bu karede beni memnun eden nedir? Bu karede beni memnun eden Türk bayrağının orada asılı olması. Türk bayrağını görerek girmeleri, Rus askerlerinin orada Türk bayrağını görmeleri, yaptıkları en ufak bir harekete, en ufak bir saygısızlığa karşı Türk bayrağının orada yankılanması. Teşekkürler kardeşlerim. Asıl amaç hasıl oldu. O bayrak gösterildi. Yapılan röportajda asıl amaç hasıl oldu. O şanlı bayraklarımız gösterildi. İki kardeş bayrak ne kadar güzel yan yana. Şimdi de bir haberim var. Şuşa bir susuzluk yaşıyordu. Ermenilerin gittiği her yerde Ermenistan yönetiminin anlayışı gereği her yeri dağıtmak, zarar vermek var. Onların kültürlerinde bu var. Zarar vermek ve talan etmek. Bunu böyle gördük şimdiye kadar. Evet, Osmanlı'nın son zamanlarından şimdiye kadar yaşadığımız bütün dramatik olaylarda, evet, Ermenilerin yaşattığı, sivillere yaşattığı bu kötü durumlar var. Şuşa'ya da suyu kesmişlerdi. Hankendi'den gelen su belli yerlerde sabote edilmişti. Bir müjdem var, Şuşa'ya su geliyor değerli izleyenler. Açıldı, boru hatları tamir edildi. Şuşa'ya su geliyor. Şimdi dikkatlerimiz Hocavent ve özellikle Hankendi ve Hocalı ve Ağdere'de. Bu bölgelerle ilgili Azerbaycanlı yetkililer artık bu bölgeye Erivan'dan, Ermenistan'dan sivil vatandaşların taşınmaması konusunda Rusya'ya uyarıda bulundular. Bununla da kalınmadı. Bu bölgelere idari görevlilerin atanması için gerekli fizibilite çalışmalarının da hızlı bir şekilde yapılması için özellikle görüşmede çok net ifadelerde bulunuldu. Özellikle Sayın Savunma Bakanımız Akar'ın bir açıklaması vardı. Sayın Akar'ın o tarihi sözünü de anlatmak istiyorum. Sayın Akar ne demişti? 15'iydi, evet, birkaç gün öncesi, 5-6 gün öncesi Karabağ'daki ateşkesin ihlalleri askeri seçeneği öne çıkarıyor. Bunun anlamı şu idi. Askeri seçeneğin ön plana çıkarılması artık bu bölgede askeri anlamda bir harekatın başlayabileceği, Türk SİHA'larının hareket edebileceği, Türk komandolarının bir sürprizle karşılaştırabileceği söyleniyordu. Aslında Rusya'ya ikaz çok netti. O bölgede eşit davran. O bölgede sözlerini tut. O bölgedeki bütün rayonları, bütün şehirleri Azerbaycanlı yetkililere teslim et. Biz bunu her gün duyduk. Savunma Bakanımızdan bir ara neredeyse her gün Azerbaycan açıklaması geliyordu değerli izleyenler. Ağdam'daki Türk-Rus gözlem noktasının kurulması da aslında Rusya'nın Kafkasya'daki bura benim bahçem kimse karışamaz ülküsünü de yırtıyordu. Burada aslında Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın kesintisiz büyük ittifaklarının da payı vardı aslında. İşte bu güzel iletişim ve son zafer geçidi ve ondan sonra dağlardaki Ermeni çetniklerinin Azerbaycan ordusunun kalifiye ve kahraman askerlerince hızlıca keklik gibi, bizim Türk teriminde vardır, keklik gibi avlaması aslında olağanüstü mutluluk verdi bizlere. İşte bu güzel gelişmeler oldukça da insana moral geliyor. Bu güzel adımlar oldukça da insana moral geliyor. Bu moral oldukça da başarılar geliyor. Rusya şunu hesap etmedi. Kara gücü olarak Azerbaycan ordusunun sahada terörle faaliyette de uzmanlaştığını şimdi bir bir gördü. Özellikle Putin'in son yaptığı yıllık Moskova'daki basına açık olan basın toplantısında, soru aldığı basın toplantısında bazı sorular ısmarlama yapılır Putin'e. Putin'e sürpriz soru pek gelmez. Hangi medya kuruluşunun ne soracağı Putin'e önceden bildirilir. Putin diyor ki gerekirse iki taraf kabul ederse biz askerimizi çoğaltacağız. Evet, çok sevdiğiniz bir kelime var. Hemen o kelimeyi söylemek istiyorum. Putin, hadi oradan. Evet, bu güçlü haykırışımız, bu hadi oradanlarımız gerçekten sizlerin tüylerini diken diken ediyor ve sahip olduğunuz Oğuz Türk'ü gücünü sizlere teslim ediyor ve Şuşa'nın nasıl alındığını, birçok alanda Azerbaycan'ın aslanlarının nasıl güzel harekatlar düzenlediğini ve Rus ordusunun kara birliklerinin karadan asla Azerbaycan ordusuyla karşılaşamayacakları da bir kez daha ortaya çıkıyor. Şimdi Türkiye'den gelecek olan hava savunma sistemleri birkaç sene içerisinde Azerbaycan'ı da havadan dokunulmaz kılacak. Türkiye'nin hazırladığı Hisar A sistemleri, Hisar O ve Siper sistemleri kardeş ülkemiz Azerbaycan'ın da hakkı. Onlara da tabii ki bu desteği vereceğiz. Çünkü o bölgenin güvenliği bizim de güvenliğimiz, kardeşlerimizin rahatlığı bizim de rahatlığımız. Ama şu Şuşa'ya bayrağın dikilmesinin psikolojik etkisi var. Her zaman söylüyorum. Tam böyle Hankendi'ye geçerlerken Türk bayrakları onlara şimşek gibi çakacak. Evet, bu onların psikolojisini bozuyor. Neden bozuyor? Çünkü Türkiye'nin desteklediği Azerbaycan ordusunun büyük bir yenilgisini aldılar. Bu zaferdeki en büyük pay kahraman Azerbaycan ordusunun gözü pek, evet gözü kara ve yiğitçe savaşan yiğitleridir.
Ve teknolojik aksamlarımız da onlara yardımcı olmuştur. Ama Sayın Bayraktar da söyledi. SİHA'larımız değil, asıl dedi büyük pay sahibi kahraman komandolar, o cengaverler. Bizim teknolojik aksamlar onlara sadece yardım etti dedi. Çok mütevazi bir yaklaşım, güzel bir yaklaşımdı. Ama şunu söyleyeyim, bu basın mensubu kardeşlerimizin şu açıklaması tüyleri diken diken ediyor. Türk bayrağının orada asılı olduğunu bu kadar net mi anlatılır, bu kadar güzel mi anlatılır? Enerji konuları görüşülürken bu bayraklar bu kadar güzel mi çekilir? İşte değerli izleyenlerim, Azerbaycan topraklarına kavuşuyor. Bu zengin topraklardan elde edilen gelirler, altın madenleri, bakır madenleri ve birçok tarımsal zenginlikler Azerbaycan ekonomisine güç katacak. Özellikle Nahçıvan ve Karabağ birleştirecek olan bu koridora her ne kadar İran karşı çıkmaya çalışsa, Rusya'da ben kontrol edeceğim dese de zamanla bizim savaş tazminatı olarak o bölgeden o koridoru almamız söz konusu. 50 milyar doları bırakın, Ermenistan'ın 50 milyon doları ödeyecek parası yok. Hatırlayın, Paşinyan'ın bir parfümü kaybolmuştu. Odasını basmıştı göstericiler. Parfümüne kadar anlatmıştı. Yani Azerbaycan ordusunun, Azerbaycan halkının karşısında artık Ermenistan bir rakip, bir düşman dahi olamaz. Çünkü çok büyük bir ders aldılar. İşte şu bayrağı gördüm. Kahramanlara sonsuz teşekkürler. Sizlerle gurur duyuyoruz. Serbest kürsü olarak bu çağrımıza kayıtsız kalmadınız. Hepinizle gurur duyuyoruz. Teşekkürler kahramanlar. Teşekkürler kahramanlar. Ruslara bundan güzel cevap olamazdı. Görüşmek üzere.